Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü motifimiz ortası popcorn, kenarları normal ikili trabzandan oluşan bir şeker gibi bir motif. Bu motifi eğer makrome ipiyle yaparsanız çanta motifi olarak da çok rahatlıkla kullanılabilir ve de çok şeker bir çanta oluşacağına da inanıyorum. Motifin ortasıyla başlayalım. Yine hep yaptığımız gibi sihirli yuvarlağımızla başlayalım. Sihirli yuvarlağı nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlarımız varsa ilk defa benimle birlikte öğren. İpi orta parmağımıza dolayıp sonra baş parmağımızla tutuyoruz ve tığımızı sağ elimizde, ben sağ elle örgü ördüğüm için içinden geçirip bir ilmek oluşturuyoruz. Sonra bir zincir daha çektim çünkü ortasında sık iğne ile başlayacağım. O yüzden bir zincir bana yeterli. Toplam 16 tane ortada sık iğnemiz var. İplik ya da tığ bilgisi genelde vermem. Çünkü herkes kendine uygun ipliği kendi eline uygun tığla örgüsünü örer. Ama eliniz sıkıysa ipliğin önerdiği bir numara büyük tığla ya da çok gevşekse bir numara küçük tığla örebilirsiniz. Ben genelde bu 0 numara bir tığ, üstünü yazısı da silindi. Bu tarz ipleri genelde bununla örüyorum. Eğer çok gevşek öreceksem, biraz daha gevşek durmasını istiyorsam daha kalın uçlu bir şiş kullanıyorum. Yani tamamen size bağlı. 5 tane sık iğne yapmıştık. Unutmadan buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz de çok mutlu olurum. Zil butonuna da basarsanız bundan sonra oluşacak videolar size bildirim olarak gelir. 6 tane yaptık. 7, 8, 9, 10, 11, 12, biraz küçültelim. 13. İpliğin içine batarsak küçültme işlemini yapamayız. İpliğin ipliklerine batmamaya gayret edelim. Kaç yaptık? Unuttuk tabii konuşurken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 yapmışız. 14, 15, 16. Şimdi bir tane fazla oldu gibi sanki ama bir tane fazlayı tolere edebiliriz. Ama eksik olursa edemeyiz. Çünkü popcornlarımız biraz genişçe yer tutacağı için bizi sıkıştırabilir.
Kapattık ilk sıramızı. 1, 2, 3 trabzan zincir çektik. 3 zincir bir trabzan olarak geçiyor. Şimdi aynı noktaya 4 tane daha ikili trabzan yapacağım. 2, 3, 4 tane. Toplam 5 tane oldu zincirle birlikte. İlk çektiğim 3 tane zincirin tepesine batıyorum. Bıraktığım ilmeği oradan çıkarıp 3 tane zincir çekeceğiz. 3 zincir. Bir sonraki popcorn'u yapacağız. Bir tane atlıyoruz. Bir sonrakine yapıyoruz. 16 tane sık iğne yapmıştık. 16 tane sık iğnenin üstüne bir tane atlayıp bir sonrakine popcorn yaparak toplam 8 tane popcornumuz olacak. 1, 2, 3, 4. Her bir popcorn için aynı noktaya 5 tane ikili trabzan yapacağız. Sonra bıraktık ilmeğimizi, birinci trabzanımızın tepesinden batıp ilmeği getirdik. 1, 2, 3 zincir çektik. Bu şekilde bir atlıyoruz. Bir sonrakine popcorn yaparak toplam 8 tane yapıp sırayı bitirip gelelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane popcornumuzu yaptık. İlk popcorn'un tepesine kaydırma yöntemiyle batıyoruz ve bir sonraki boşluğa, hemen ilk boşluğumuza geçiyoruz yine kaydırma yöntemiyle. Şimdi bu boşluğa yine popcorn yapacağız. 1, 2, 3 tane zincir çektik. 1, 2, 3, 4 zincirle birlikte 5 popcornumuzu yaptık. Birincinin tepesinden geçirdik, zincirin tepesinden. Arada 1, 2, 3 zincir. Aynı noktaya bir tane daha yine bu popcornlardan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 çıkardık. Birinciden taktık, geçirdik ve 3 zincir çektik. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Boşluğa 2 tane yaptık. Bir sonraki boşlukta 2, 3 trabzan, 4 trabzan, 5 tane yaptık. Çıkardık. 1, 2, 3 zincir. Yine aynı boşluğa bir popcorn daha yapıyoruz.
Az önce 8 tane popcorn yapmıştık. Şimdi her boşluğa ikişer tane popcorn yaparak toplam 16 tane popcornumuz olacak. Aynı şekilde diğer boşlukta da yine 2 tane, diğerinde de 2 tane yaparak toplam 16 tane popcornu tamamlayıp gelelim. Geçişlerde hepsinde üçer zincir yapacağız. Mavi kısmı bitirdik. 2 sıra popcorn'dan oluşuyor mavi kısmımız. İlk sırada 8 tane popcornumuz vardı. İkinci sırada 16 tane popcorn yaptık. Ve her bir geçişte üçer zincir çektik. İlk sırada da ikinci sırada da. Şimdi geldik krem kısmına. Esas zemin kısmımıza. Herhangi bir boşluktan başlayacağız. Şuradan başlayalım. Köşenin ortası olsun. 2 tane ikili trabzan yaptık. Burada sadece köşelerde zincirlerimiz var. Diğer hiçbir yerde zincir yok. Direkt geçiyoruz. 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra diğer boşlukta 1, 2 tane ikili trabzan. Sonra diğer boşlukta 2 tane, burası köşe olacak. Yarısını da kapatır, sırayı bitirirken yapacağız. Üçüncü boşlukta yine 2 tane. 1, 2, 3 boşluk. Dördüncü boşlukta 2 tane ikili trabzan. 1, 2 zincir. Yine aynı boşlukta 2 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 3 taneye ikişer tane ikili trabzan, dördüncüye köşe oluşturuyoruz. Birinciyi yaptık. 2 tane ikili trabzan. İkinci boşlukta 2 tane ikili trabzan. Üçüncü boşlukta 2 tane ikili trabzan ve dördüncü boşlukta önce 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, sonra 2 tane daha aynı noktaya ikili trabzan yapıyoruz. Az önce dediğim gibi 3 boşluğa ikişer tane ikili trabzan, dördüncü boşluğa köşeyi oluşturuyoruz. Bu sırayı beraber geçelim. Çok da uzun sürmüyor. Biraz hızlı yapabilirim. Şu köşenin yarısını da beraber oluşturalım. 1, 2, 3, dördüncüdeyiz. Köşe oluşturacağız. 2 zincir. Diğerlerinin arasında hiç zincir yok. Sadece köşelerde 2 zincir çekiyoruz.
Geldik sona. Buna köşe demiştik. Yarısını yapmıştık. Yarısını da şimdi yapacağız. Başladığımız boşlukta iki tane daha ikili trabzan yaptık. Şimdi burada bir zincir çektim ve şuraya sık iğne şeklinde battım. Aynı buradaki boşluk şuradaki boşluk kadar oldu. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 4 zincir çekiyoruz burada, pardon. Şurada bir bombelik var. Bunlar biraz basık kaldı. Şimdi burada bir tane trabzanı üçlü yapacağız ki biraz sivrilsin köşelerimiz. 4 zinciri o yüzden çektik. Üçlü trabzan yerine sayılacak. Şimdi hemen yanına boşluğa bir tane ikili trabzan yapacağız. Sonra tüm trabzanların tepesine trabzan yapacağız. Hemen ilkinden başlayalım. 1, 2. Burada da 2 tane var. Hiç zincir çekmiyoruz aralarına. Hepsinin tepesine ikili trabzan yapıyoruz. Diğer köşeye kadar gelip beraber yapalım. Her bir gördüğümüz trabzanın tepesine ikili trabzan batıyoruz. Boşluğa geldik. Bir tane ikili trabzan. Burada biraz sivriltmek için 2 doladım. Bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3'ten çektik. 2 zincir, yine köşe dönüşü. 2 doluyoruz. Birincisini üçlü trabzan yapacağız. 3'ten çekeceğiz. İkişer ikişer. İkincisini normal ikili trabzan yapacağız. Sonra yine her bir trabzanın tepesine birer tane batarak diğer köşeye kadar geçeceğiz. Tüm sırayı bu şekilde bitirip gelelim. Köşeye geldik. Köşeyi yine beraber yapalım. Bir tane ikili trabzan yaptık boşluğa. Yarısını yapmıştık sıraya başlarken. Son yarısını da şimdi bitirirken yapıyoruz. 2 doladık. Bir tane de üçlü trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Burada 4 tane zincir çekmiştik. Üçlü trabzan kadar boyu olacaktı onun. Ve en üst zincire sık iğne şeklinde batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bu sefer üçlü trabzan yapmamıza gerek yok. Artık köşelerimiz kendini gösterdi. Yukarı doğru sivrildi. Şimdi bir tane boşluğa ikili trabzan yapacağız. Zincirin tepesine batıp bir tane yapıyoruz. Burası ilk trabzanımız ve bu da ikinci trabzanımız. Az önce yaptığımız köşe için yaptıklarımız. Her bir trabzanın tepesine yine bir tane batarak diğer köşeye kadar geçiyoruz. Bu sıranın tamamı ikili trabzandan oluşuyor.
İki tane boşluğa ikili trabzan yapacağız. 2 zincir çekiyoruz. Yine aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan. Sonra her bir trabzanın tepesine birer tane yapıp diğer köşeye kadar geçeceğiz. Bu sırayı geçtiğimiz zaman motifimiz bitmiş olacak. Çok basit, yapması keyifli ve kolay bir motif. Ama duruşu da bir o kadar güzel bir motif. Umarım severek siz de yaparsınız ve kullanırsınız. Sıra bittiğinde motifimiz bitmiş olacak. O yüzden vedalaşmak istiyorum ama motifin yüklerken açıklama kısmında sık iğne ya da trabzanla biten motiflerimizi nasıl ekleneceğine dair bir video koyacağım. Eğer ekleme konusunda yardım almak isterseniz o videoya da tıklayıp yardım alabilirsiniz. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.